Merhabalar sevgili yemek kuruları. Manisa Salihli'deyiz. Gördüğünüz gibi küçük, güzel, şirin bir yer. Köfteci Ali'ye geldik. Köfteci Ali'yi test edeceğiz. İçeri girelim. Lezzet nasıl? Bakalım. Hadi bakalım, buyurun.
Çekin onu, buradan da çekebilirsiniz. Allah razı olsun. Ha.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Abimizin kendi gözünden çekiyoruz. <laughs> Şöyle göstereyim. Nasıl bir ortamda çekiyoruz.
Allah razı olsun. İnanın abi, bizim için müşteri önemlidir. Bizim için müşteri değerlidir. Yani her şeye de dikkat ediyoruz. Devam et, masa 8 geldim baba.